Evet, işte bizim bu dün akşam korkup da üste binen hayvanlarımız bunlar. Hayvanlar hepsi üste binerken 16 tanesi telef olmuş ve bu hayvanlar hepsi gebe. Bir ay sonra işte kuzulamaya başlayacaklardı. İşte hayvanlarımızın telef olduğu ahır burası. Ahırımız geniş, yani herhangi bir sıkıntı biz göremedik ahırda ama işte korkup artık gece ne olmuşsa üste binip çoğu hayvanımız telef olmuş. Yukarı taraftaki hayvanlar böyle aşağı doğru, bu kapıya doğru gelmiş. Buradaki hayvanlar da hiç kalkmamış. Olduğu gibi üstüne çullanmışlar. Alttakiler hepsi boğularak telef olmuştu. 260 29 55.